ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Bu kitap fuarları özellikle yazarlarla okurların buluşması, kitaplarla okurların buluşması açısından gerçekten çok kıymetli. Onun için bu fırsatı gençlerimize, insanlarımıza vermek için bu üçüncüsünü düzenlediğimiz kitap fuarımız inşallah arkası gelecek. Devam edeceğiz.
Ali İzzetbegoviç gözlerinden yaşlar süzülerek diyor ki, o zaman neden savaşıyoruz? Onların yaptığını yapacaksak niye savaşıyoruz? Bizler düşmanlarımıza benzediğimiz gün yeniliriz. Bu son derece önemlidir.
Allah, Allah, Rabbuna Rahmani, irham bi fazl şeyhina Geylani.
Avrupa'da Orta Çağ'da içine şeytan kaçtı diye delileri diri diri meydanlarda yakarken sizin dedeleriniz Edirne'de, Bursa'da, Amasya'da, Darüşşifa'da su, müzik ve Kur'an sesiyle delileri tedavi etmişler.
Gurbet eli bizim için yaptılar, çatısını pek muntazam çattılar. Ölüm ile ayrılığı tarttılar, 50 dirhem fazla geldi ayrılık.
O annesiz, babasız, adı Muhammed, Kureyş soyundan Arap Yarımadası'nda gelecek birisidir.
Hayvanın yiyemeyeceği gıdayı kendi yeminin içine koyuyor ve böylece hayvan onu hazmedemediği için semizleşiyor, kalınlaşıyor ve siz zannediyorsunuz ki o hayvan çok besili oldu. Halbuki hayvan kendi fıtratından koptu ve gitti.
Kitaplar tam bana göre, istediğim kitapları burada buldum. Hem macera kitapları hem futbol kitapları var. Bence çok güzel. Buraya gelmek beni mutlu etti. İlk defa geldim ama çok güzel.
Bu üçüncü oldu. Cidden çok teşekkür ederiz başkanımıza. Çok kıymetli bir başkan. Bunu yapması bile çok iyi bir şey bence. Çünkü çok güzel burası.
Üstte Ramazan sokağımız var. Şerbetler falan, tatlılar çok güzel. İftara gelmek de lazım, almak da lazım. Kitaplar desen harika. Yani herkese çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben burada çalışanım hatta abla. Günlerce burada hatta kitap sattığımız oldu, kuponla sattığımız oldu. Şahinbey Belediyemiz sayesinde hem halkımız yararlanıyor hem kitap evlerimiz yararlanıyor ablacığım. Daha iyi bir Gaziantep için Şahinbey'i bence destekliyoruz.
Çok güzel bir yer. Bugün doğum günüm diye ben de buraya alışveriş yapmaya geldim. Böyle mangalar aldım. Poster de hediye ettiler. Biraz da kitap aracı hediye ettiler.
Çok güzel düşünmüşsünüz. Şu an indirimler yapılıyor sanırım her fuarların başında. Yani güzel.
Aradığın hemen hemen bütün kitapları bulma imkanın var. Herkese tavsiye ederim. Gelip gezsinler.
Başkanın yaptığı üçüncü fuar ama hakikaten de memleketimize bir gerçekten kitap satışı noktasında veya işte okuma bereketi noktasında hayırlara vesile oluyor. Başkanın dağıtmış olduğu kuponlarla millet gerçekten de güzel alışveriş yapıyor.
Hasan Sökmen. Bilmeleri için 50.